Merhaba sevgili boğalar, yükselen burcu boğa olan arkadaşlarım. Nisan ayı genel tarot açılımınıza hepiniz hoş geldiniz. Hadi hemen başlayalım yorumlamaya. Bakalım ayın başlangıcı nasıl olacak, nasıl bir açılış yapıyoruz aya? Evet, burada gelen kartımız Büyük Arkana'dan mahkeme kartı. Şimdi burada tabii mahkeme kartını görünce hemen büyük bir ferahlama, rahatlamayı görüyoruz aslında. Bir şeylerden kurtularak giriyoruz artık ee, Nisan ayına. Müjde. Şimdi oldukça kılıçlar açıldı açılımda. Diyeceksiniz ki bu neyin müjdesi? Hani birçok kılıç var burada. Şimdi şöyle güzel bir yanı var bunun. Şimdi aya rahatlayarak giriyoruz dedik. Şimdi bakın hemen ardından yorumunu şu üç kartını da yapayım. Daha açıklayıcı olacak sizin için. Bakın burada kılıç dokuzlusu, endişeli olduğunuz, endişeli bir şekilde beklediğiniz bir şey varmış önceki aylardan. Kiminiz için bu ilişkinizin gidişatı olabilir. Kiminiz için işinizle alakalı durumlar olabilir. Finansal durumlar, finansal endişeler olabilir. Ailede bir sağlık durumu varsa bununla alakalı ne olacak, sağlığına kavuşacak mı tarzında bir bekleyiş olabilir ama her biriniz için değişecektir genel bir yorum. Ama dediğim gibi sanki böyle bir süredir beklediğiniz bir haber ya da bir süredir beklediğiniz bu durum ne olacak gibi sorular. Bu gerçek bir mahkemenin sonucunu bekleme de olabilir arkadaşlar kiminiz için. Gerçek bir mahkemenin sonuçlanmasını bekliyor da olabilirsiniz bir süredir. Ee, veya da işte öğrenim hayatıyla alakalı e, bazı boğalarımızın hani ne olacak, nasıl gidecek, nasıl sonuçlanacak gibi bir bekleyişi olabilir. Ama dediğim gibi burada bir uzun süredir devam eden bir bekleyişi görüyoruz. Biraz endişelendirmiş gibi sizi geçtiğimiz aylar veya da haftalarda. Şimdi burada hemen yanında kılıç dörtlüsü var. Evet, bir dinlenme süreci, artık birazcık ara verilmesi gerekiyor. Bu ayın asıl böyle mesajlarından. Nisan ayı biraz sizin için dinlenme ayı olacak arkadaşlar. Olmalı da kartların mesajına göre. Artık çok fazla endişelendin, yoruldun bazı şeyler için. Özellikle mental açıdan burada daha büyük bir yorgunluk görünüyor. Fizikselden daha çok. Mental açıdan, düşünsel açıdan bir yorgunluk ve artık birazcık dinlenme zamanı. Ee, fazlaca ders çalıştıysanız sevgili öğrenciler varsa artık biraz yavaş yavaş dinlenme Nisan ayı. E, Fazlaca çalıştıysanız belki bir yıllık izin, belki şöyle bir hafta sonu kaçamağı mümkün. Ee, ama burada işte dediğim gibi dinlenme temalı, artık birazcık dinlenmeyle alakalı durumlar söz konusu Nisan ayında. Artık biraz rahatlama zamanı sevgili boğalar. Küçük bir tatil olabilir, küçük bir dinlenme olabilir. Nisan ayının temasında bunlar var. Şimdi bakalım hemen yanındaki kartımıza. Kılıç yedilisi. Şimdi burada arkadaşlar özellikle Ee, bir takım, bir kısım boğalara, e, boğalar için söylüyorum, haksızlık yapıldığını, e, belki yalan söylendiğini size düşünüyorsanız zamanında, hani bu durum ne olacak, e, doğru ortaya çıkacak mı, ya da bana yalan mı söyledi, ya da bana işte iş yerimde bana haksızlık mı yapıldı gibi, ya da yaptığım işler görülmüyor mu gibi kendini böyle haksızlığa uğramış, incinmiş boğalarımız varsa, işte bakın bütün bu temaların artık bu endişeli bekleyişin, işte haksızlık yapıldığınızı düşündüğünüz zamanların artık bakın rahatlaması, Nisan ayına girerken artık bir rahatlama ve bunlardan tamamen kurtulma. Şimdi Nisan ayını nasıl bitiriyoruz peki? Gelen kartımız burada kılıç ikilisi. Şimdi biliyorsunuz kılıç ikilisinde şöyle bir arada kalma var. Ee, biraz böyle kuşkular var. Özellikle bilinçaltından gelen. Biraz da sezgilerimizi dinle, dinlemeyişimizden de kaynaklı açıkçası. Ee, o kadar fazla kafa yormuşsunuz ki bir takım konulara. Özellikle beyin yorgunluğunu çok fazla yaşıyor gibisiniz. Burada kartın söylediği de tamam, mantığına elbette kulak var, ver ama sezgilerini de dinle. Ee, sezgilerinizden kaçmayın, içgüdülerinizden kaçmayın. İçinizdeki ses size doğruyu söylüyor olabilir bazı konularda arkadaşlar. Bir şeyleri yapmanız, söylemeniz veya da yapmamanız gerekiyorsa, yani içinizdeki ses ne diyorsa onu da birazcık dinlemenin zamanı gelmiş olabilir. Çünkü e, böyle fazlaca beyin yorgunluğu var gibi görünüyor burada. Kafanız önceki aylardan sanki çok yorulmuş. Artık birazcık tatil zamanı, birazcık dinlenme zamanı. Kimin imkanı neye müsaitse. Kiminiz yurt dışına gidiyordur. Kiminiz şehir dışı, kiminiz şöyle bir hafta sonu bir yerlere ya da bir yürüyüşe kendi şehrinde. Hani kimin im- imkanı neye müsaitse o doğrultuda şöyle biraz tatil, Nisan ayını şöyle biraz rahat geçirme zamanı artık. Bakın çünkü diğer destede de kestiğim kart yine e, kılıç ikilisiydi. Yani sonuç kart, sonuç demeyelim de Nisan ayının sonlandıran kartımız. Dolayısıyla burada birazcık artık içgüdülerinizi dinleme zamanının geldiğini görüyoruz. Kendinize ket vurmayın. Biliyorum garanticisiniz, garantiyi seviyorsunuz. Fazla içgüdüsel hareket etmiyor olabilirsiniz. Ama acaba Nisan ayı şöyle biraz o havaların da yavaş yavaş ısınmasıyla biraz şöyle ruhunuzu dinlemenin, biraz böyle ruhunuzun neye ihtiyacı var, onun peşinden gitmenin zamanı mı geldi acaba? Çünkü bakın burada mesaj kartında da burada ve şimdi kartı geldi arkadaşlar. Ee, geçmiş, bakın burada past ve future var, yani geçmiş ve geleceği gösteriyor ve kartın e, mesajı da burada ve şimdi. Yani geçmiş geçmişte kaldı, gelecekte yarın zaten yaşayıp göreceksiniz. Ee, onu şu anda yaşayamazsınız isteseniz de ve endişelenmenin de bir faydası yok gelecek için. Ee, şu anı yaşamayı unutuyor gibisiniz. Bakın çok düşünsel yorgunluk var demiştik arkadaşlar geçtiğimiz aylarda. Ee, geleceğe fazla odaklanmaktan, kaygılanmaktan, geçmiş için İşte ne, ne oldu, niye böyle şeyler yaşandı diye e, geçmişe fazla takılmaktan sanki anı yaşam, yaşayamıyormuşsunuz gibi. Nisan'ın konusu da diyor ki anı yaşa artık, tamam. Artık birazcık şu anın kıymetini bil. Artık birazcık şu ana odaklan. Bakın geçmişi değiştiremezsiniz. Oldu, bitti. Gelecek ışınlanamıyoruz. Henüz icat edilmedi. Geleceğe gidemiyoruz. Dolayısıyla şu anla yazık etmeyelim. Elinizdeki ve e, tek zaman gerçek zaman ve de şekillendirebileceğiniz tek gerçek zaman şu an. Dolayısıyla da kartın mesajı Nisan ayında lütfen o şu anı e, güzel değerlendirelim. Çünkü bakın Nisan'a girerken bir rahatlama, artık bir ferahlama, o endişelendiğiniz konular neydiyse bunlar söz konusu. Dolayısıyla e, artık daha fazla e, endişelenmek, daha fazla böyle hmm, nasıl sonuçlanacak ya da geçmişte ne oldu ya da bu durum gelecekte ne olacağı fazla düşünmekten anı yaşam, yaşayamıyor olabilirsiniz. <clears throat> Şimdi burada demiştik ki gerçek bir mahkemenin sonucunu bekleme de olabilir demiştik arkadaşlar. Yalnız bu mahkeme sonucu bakın burada hep kılıçlar gelmiş, bize haftaları gösteriyor. Dolayısıyla haftalar içinde, Nisan ayında haftalar içinde sonuçlanabilecek bir durumu da gösterebilir. Bununla birlikte bakalım şimdi atladığımız bir şeyler var mı? Özellikle e, operasyon geçiren bir yakınınız varsa ya da sizin operasyon geçirmekle alakalı bir takım durumlarınız varsa ve bununla alakalı endişeleniyorsanız, nasıl geçecek bu operasyon, ne olacak, işte e, bu operasyonu olsam mı e, ya da işte ertelemeler belki endişelenip işte bunları ertelememek ve dediğim gibi, çünkü ne demişti kart, artık bir kurtulma, bir ferahlama oluyor. E, dolayısıyla bununla alakalı da güzel gelişmeler yaşanabilir. Bununla alakalı da korkmamanız gerekmekte ve özellikle bize iki haftayı gösteren, bakın iki tane kart gelmişti arkadaşlar. İşte her neyse bu endişelendiğiniz konu, beklediğiniz konu iki hafta içerisinde, Nisan'ın belki ilk iki haftasında çözümlenebilecek bir durum olması da muhtemel arkadaşlar. Şimdi bununla birlikte bakalım bu kartın e, gezegeni Plüto'ydu. Plüto etkisindeydi ve derinleşmek anlamına geliyordu. Yani derinleştiriyordu, daha doğrusu derinleşmek anlamına geliyor diyorum. Derinleştiriyordu. Derinleştirdiği için zaten artık bizim bir takım konularda farkındalığımız artıyordu burada. Ee, özellikle bakın bu farkındalığın artması da neyle alakalıydı? Burada ve şimdi. Yani artık geçmişi değiştirememe, geleceği şekillendirememe, yani ve bununla alakalı, yani e, artık bununla alakalı gelen bir farkındalıktan bahsediyor burada. Belki bununla alakalı derinleşme mümkün olabilir arkadaşlar.
Bakalım atladığım bir şey var mı diyorum. Yok. Ama böyle sizi çok yormaması, sizi çok sıkmaması adına şöyle arkadaşlar bir kart daha çekmek istiyorum. Çünkü kılıçlar e, bazı arkadaşlarımızı endişelendirebiliyor. Ama bak, bakın dedik ki bunu unutmayın. Rahatlama olacak Nisan ayında artık. Böyle bir şeylerden kurtulma, omzunuzda neyin yükü varsa bunlardan artık yavaş yavaş kurtulduğunuz bir ay olacak. O yüzden çok da endişelenmenizi istemiyorum bu konuda. Ancak yine de böyle e, endişelenen arkadaşlarımız varsa şöyle bir kart keselim onlara. Bakın burada dönüşüm yaşatan kartımız geldi bize. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada arkadaşlar dönüşümün yaşanacağı bir zaman dilimine girdiğinizi görüyoruz. Artık hangi konuda dönüşmeniz, hangi konuda evrilmeniz gerekiyorsa o konularda dönüşüm yaşayacaksınız. Burası bir kesim. Kesin. Ve enteresan bir şekilde bakın bu iki kartın da yöneticisi Plüto. Yani bazı konularda derinleşeceğiniz ve bu derinleştiğiniz konularda da böyle kelebeğin kozasından çıkması gibi bir dönüşüm yaşayacağınız bir ay Nisan ayı. Yalnız bu ikilemde kaldığınız konu her neyse, geçtiğimiz aylardan, geçtiğimiz haftalardan arkadaşlar kartların söylediği biraz içgüdüleri dinlemek. Biraz içgüdüleriniz konusunda birazcık derinleşin. Biraz ruhunuzun artık sesini dinleyin Nisan ayında. Bir de öyle deneyin. Çünkü çok fazla kafanızı yormuş gibisiniz arkadaşlar. O nedenle biraz ruhunuzun sesini dinleyin. Onun neye ihtiyacı var, o ne istiyor? Birazcık ona kulak verin. Umarım faydalı olmuştur mesajlar sizlere ve faydalı olacaktır diye umut ediyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, şöyle bir kuşumuzla da selam verelim mi giderken aşkım? Hadi aşkım benim. Oy. <laughs> İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.